Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi TV'ye hoş geldiniz. Ben Cem Hoca. Videomuzda basit eşitsizlik konusuna giriş yapacağız. Basit eşitsizlik konusuna ayrı bir parantez açmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü ÖSYM bu konuyu hemen hemen bütün sınavlarında mutlaka soru olarak karşımıza çıkarıyor. Biz de bunu bildiğimiz için size çok ayrıntılı güzel bir içerik hazırladık. Videolarımızı izleyip içerikleri ayrıntılı incelediğiniz zaman bu konuyla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyoruz arkadaşlar. Hemen tanımımıza bakalım. İkinci dereceden eşitsizliklere çok girmeden basit eşitsizlik adı üstünde genel bir özelliklerine bakacağız arkadaşlar beraber. Peki neymiş bu basit eşitsizlik? İki reel sayının birbirleriyle karşılaştırılması diye bir tanım yapabiliriz arkadaşlar. Mesela A ve B reel sayı olmak üzere ya A B'den büyüktür, ya B A'dan büyüktür, ya A B'den büyük ya da eşittir ya da B A'dan büyük ya da eşittir. İfadelerine ne diyormuşuz? Basit eşitsizlik denir. Buraya ayrı bir parantez açalım. A büyük eşittir B, A B'den büyük. Burası çok önemli, unutmuyorsunuz. Veya nedir demeniz gerekiyor arkadaşlar? Eşit de olabilir. Şunun anlamı A'nın B'ye eşit de olabileceği anlamını taşıyor diyoruz. Evet, hemen çok basit bir soruyla mantığını anlamaya çalışalım. Peki ben size x artı 2 eşittir 12 ve x kaçtır desem hemen bilinenler bilinmeyenler yapıyorsunuz ve 2'yi bu tarafa alıp x'in 10'a eşit olduğunu söylüyorsunuz. Bu denklem çözme disiplini. Basit eşitsizlikte de birebir aynı şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Eşitsizlik olması eşitlikteki mantığı değiştirmiyor. Bilinenler ve bilinmeyenler yapacaksınız ve burada da 2'yi buraya alacaksınız. Sadece küçük bir yorum farkı olacak. Al 2'yi bu tarafa, 12'den 2'yi çıkar. X'in 10'dan büyük olduğunu söyle. X 10'dan büyükse neler olabilir? X 11 olur, 12 olur, 13 olur. Bu sonsuza gidiyor hocam. Senden her şeyi istemiyoruz. Ne diyoruz? En küçük x tam sayısı kaçtır? Sen de hangi cevabı vereceksin tabii ki? 11 cevabını vereceksin. Basit iki örnek daha çözeceğim. İşlem yapma nasıl oluyor basit eşitsizlikte onu anlamak adına. Yoksa özellik bilmemiz gerekiyor bunları yapabilmek için. Peki eksi 3 yine eşitlikmiş gibi düşünüp eşitliğin sağ tarafına alındı. Artı geçti. 21 artı 3. 4x küçük eşittir 24 oldu ve her iki tarafı 4'e böldüm. Normalde bu kadar rahat bölemem çünkü özelliklere geçtiğimiz zaman göreceksiniz böldüğümüz sayı pozitif mi negatif mi? Ona göre eşitsizliğin yönüne karar vereceğiz. Çok önemli ayrıntılar, yeri geldiği zaman onları iyice açacağız arkadaşlar. Peki x 6'dan küçük ve eşit.
Hangi doğal sayılar vardır burada? 6 vardır. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bunların toplamını istemiş arkadaşlar bizden. 0 etkisizdir. 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı da 6 çarpı 7 bölü 2'den 42 bölü 2'den nedir diyeceksiniz? 21'e eşittir diyeceksiniz. Evet, devam ediyoruz. Soru 3. Yine aynı şeyi yapıyorum. Eşitlik olsaydı nasıl davranacaktım? 3 ile 7'yi çarpacaktım. X eksi 2 büyüktür 21. Al eksi 2'yi bu tarafa artı geçsin. 23. X hangi değerleri alır? 24, 25 sonsuza gider. Küçük olan x hangisidir? Cevabımız burada da ne olacak arkadaşlar? 24 olacaktı. Evet, örnek 4. İki tane 4 basamaklı sayımız var. Bunların arasında bir eşitsizlik bağıntısı verilmiş bize. Kaç farklı a değeri vardır diyor bu eşitsizliği sağlayan. Peki düşünelim. Sonuçta 67, 67 aynı sayı gibi duruyor bunlar. Burada sıralamayı belirleyecek olanlar o zaman 8 ile A arasındaki ilişki olacak. A 8'den küçük olmalı diyeceksiniz o zaman. A ne olabilir? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve burada duruyorum. Sorunun en can alıcı noktası burası. A 8 olamaz mı? 8 yazarsam hocam eşit olur ama birler basamağındaki farklılıktan dolayı olabilir diyoruz. Mutlaka kontrol edin. A yerine 8'i yazın. 6787 sol taraf. 6700 dikkat et, burada da A var. A yerine 8 yazmıştın. 6788 de sağ taraf oldu. Baktın evet 6788 6787'den büyüktür. O zaman 8 değeri de yazılabilir. 9 farklı evet A değeri bu eşitsizliği ne yapar? Sağlar demeniz gerekiyordu arkadaşlar. Evet, şimdi aralık kavramına bakacağız. Aralık kavramı direkt soru olarak tabii ki hani bazen soruyor. Eşitsizlik sistemi verip bunun aşağıdaki aralıklardan hangisine denk geldiği şeklinde yorum yapmanızı istiyor. Ben burada şuna dikkat etmek istiyorum arkadaşlar. Dikkat çekmek istiyorum. Soruların kökünde çözüm kümesi nedir dediği zaman sizden bunu 3 farklı şekilde isteyebilir. Burada gösterdiğimiz evet 3 gösterim aynı x reel sayısına aittir. Eksi 2 ile 5 arasındaki x'leri açık aralık dememizin nedeni uç değerlerin eşit olmamasından dolayı böyle de gösterebiliyoruz. İşte buna açık aralık diyoruz. Eksi 2 ile 5'in dahil olmadığını anlatır. Sayı doğrusu üzerinde göstermek istersek de hem eksi 2'nin hem 5'in dahil olmadığını şöyle içi boş daire ile gösteriyorsunuz. Arayı da ne yapıyorum? Eksi 2 ile 5'in arasında almam gerektiğini söylemek için dolduruyorum arkadaşlar. Bunun adına ne diyormuşuz? Açık aralık, her iki uçtan açık olduğu zaman adına açık aralık diyoruz. Peki bunun türlerini ilerledikçe daha iyi anlayacaksınız. Mesela yarı açık aralık. Bir ucu kapalı, bakın bir ucunda eşitlik var. Diğer ucu açık.
Eksi 2'ye eşit, 7'den küçük her şey olabilir. İşte bunu da köşeli parantezle göstereceksiniz arkadaşlar. Eksi 2'ye eşit olduğunu bu köşeli parantezle gösteriyorum. 7'de evet dahil olmadığını açık aralık dediğimiz bu parantezle gösteriyorum. Bunu sayı doğrusunda göstermek istersen bunların hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Eksi 2 dolu bakın. 7'de ne var? Boşluk var. Arayı ne yapıyorsunuz yine? Dolduruyorsunuz. Evet, açık aralık, yarı açık aralık, tabii ki sıradaki kapalı aralık. Bu da her iki uçtan eşit olacak arkadaşlar. X eksi 5 ile 10'a eşit de olabilir. Arasındaki bütün reel sayıları da ne yapabilir? Alabilir diyeceksiniz. O zaman eksi 5'e eşit. Burası da 10'a eşit. İkisi de nedir bakın? Eşitlikten dolayı kapalı aralık. Sayı doğrusu üzerinde gösterirken de eksi 5 ile 10 her ikisini de içine doldurmuş. Aradaki bütün bölgeleri de ne yapacağım? Alacağım demem gerekiyordu. Evet, peki sonsuza gidersek ne oluyor? Hani aralığın bir tarafı açık değil ya da üst sınır, alt sınır yoksa. Alt sınır 3. X 3'ten büyüktür diyor. Nereye gidiyor x 3'ten büyükse? Sonsuza gidiyor diyeceksiniz arkadaşlar ve işte bunun farklı bir gösterimi. 3'te açık olmasının nedenini biliyoruz. Eşitlik yok. Nereye gidiyorum? Sonsuza gidiyorum. Sayı doğrusunda göstermek istersem 3'ün içi boş bakın. Sonsuza gidiyorsun. Ya da x küçük eşittir 2 derse, eksi 2 derse, eksi 2'ye eşitlik var bakın burada, dikkat edin. Eksi 2'den eksi 2'den küçük nereye gidiyorsunuz? Eksi sonsuza ya da sayı doğrusunda eksi 2'yi işaretleyip yine ne yapmalıyız? Sonsuza gitmeliyiz arkadaşlar. Evet, bir uçtan sonsuzda anladık. Yine soruların köklerinde işimize yarayacak. Çünkü eşitsizliği çözdükten sonra bir eşitsizlik bulacaksınız. O aralıktaki tam sayıların adedini isteyecek. Evet, çok önemli bir işlem. Aralıktaki tam sayı adedi nasıl bulunur? Tek tek saymak istemiyorsanız evet bu işlemleri bileceksiniz. Pratik sağlayacak size. Mesela x A ile B arasında, A ile B'nin tabi tam sayı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Dikkat edin. X'in alabileceği tam sayı adedi nedir? Bunu bulmanın basit yolu üst sınırdan alt sınırı çıkaracaksınız arkadaşlar. A eksi B. Her iki uç dahil olmadığı için eksi 1 diyorsunuz. Bakın kademe kademe artacak şimdi. Burada her iki uç dahil değildi. Burada bir uç dahil, ya B dahil ya da A dahilse x'in alabileceği tam sayı adedi üst sınırdan alt sınırı yine çıkarıyorum. Bununla bunun arasındaki tek fark B'nin gelmesi. B'nin gelmesi bir tam sayı daha geldiğini gösteriyorsa bana, buraya 1 eklediğim zaman eksi 1 ile artı 1 gidecek. A eksi B kalacak elimizde. Yani bir uçta eşitlik varsa o aralıktaki tam sayıların adedini bulmak istiyorsan üst sınırdan alt sınırı çıkaracakmışsın. Peki her iki uç eşitse Evet, bununla bunun farkı nedir? Burada A vardı bakın, burada B de geldi. Bir tane daha geldi. Üst sınırdan alt sınırı çıkar. Artı bir tane o aralıkta tam sayı vardır demen gerekiyordu. Hemen küçük örneklerle bunları anlatmak istiyorum. Bu aralıkta kaç tane x tam sayısı vardır? Kimdir bunlar? Eksi 4, eksi 3, eksi 5 ile 7 arasındaki nokta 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 6. İşte bunların adedini istiyor. Bunları tek tek yazıp hesaplamak yerine yapacağımız şey çok basit bir işlemmiş. Üst sınırdan alt sınırı dikkat edin çıkarıyorsunuz. Her iki uçta eşitlik yok. Eksi 1'i unutma. Evet, artı 12 eksi 1, 11 tane o aralıkta 11 tane evet tam sayı vardır diyeceksiniz arkadaşlar. Peki bir uçta eşitlik olunca ne oluyordu? Üst sınırdan alt sınırı sadece çıkarıyordunuz. Artı 7, 26 tane tam sayı vardır burada bu aralıkta. X'in alabileceği. Her iki uç eşitse üst sınırdan alt sınırı çıkar. Artı 1'i unutma. Evet, artı 24, 60, 72, bir de buradan 73 tane tam sayı değeri o aralıkta x'in alabileceği tam sayı değeri vardır demeniz gerekiyor. Hemen uygulamalarına bakalım. Evet, uç değerleri istemiyorsa biraz önce bahsettik. Eksi 1'i unutmayacaksın. Peki x pozitif tam sayı olmak üzere demiş. X'in değer aralığı aşağıdaki sayı doğrusunda mavi renkte gösterilmiştir. Uç değerler dahil mi? Hayır, dikkat edin. Uç değerler dahilse üst sınırdan alt sınırı çıkar. Eksi 1'i unutma. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Tabii bunu x cinsinden bulabilirsiniz. Ne yapıyorduk? 3x'ten alt sınır eksi x'i çıkarıyorsun. Eksi 1'i unutmuyorsun. İşte sana x'in alabileceği tam sayı adedi. Eksi ile eksiyi çarp artı 1x burada, 3x burada. 4x eksi 1 tane, 4x eksi 1 tane tam sayı değeri vardır demeniz gerekiyordu arkadaşlar. Evet, soru 6. Oldukça hoş bir soru. Hemen iki tane yıldızımızı koyalım ve sorumuza bakalım. A ve B reel sayılarının bulundukları aralık aşağıda verilmiştir diyor. A'nın 3 ile 23 aralığında, B'nin eksi 1 ile 18 aralığında olduğunu söylüyor. Evet, bir M ve N tam sayılarımız varmış. M'i A kümesinden alacakmışız. N'i de B kümesinden alacakmışız. Peki M A kümesinden alınacaksa M'in değer aralığı, çok dikkat ediyorsunuz. Bakın 3'e eşitlik yok. 23'e eşit olabilir. 23'e eşit olabilir. Evet, N'in değer aralığı da N'i B kümesinden alacağım için 10 da yazıyorum. 18 de eşit, bakın dikkat edin, içi dolu. Eksi 1 de eşit.
Evet, M ile N'i o kümelerin içerisinden o sayı doğrusundaki bu aralıktan alacağım için aralık olarak ifade ettim. Sonra sana diyor ki M ile N'i birleştir diyor. Eleman sayısını söyle diyor. Peki bu iki kümeyi birleştirirsem oluşabilecek bütün sayıları evet bir arada düşünmeniz gerekiyor. M ile N'in birleşimiyle oluşan küme hangi aralıkta değişir? 23 ile en geniş aralığı düşünüyorum. Dikkat edin. 23 ile evet eksi 1 aralığında. Evet, buradaki her şey M eleman M birleşim N'in elemanıdır şeklinde düşünmeniz gerekiyordu. Peki kesişim kümesini düşünelim şimdi. Peki kesişim nasıl alınır? Yukarıda yazdık bakın. Birleşimde en genişini düşünüyorsunuz. Kesişimde ise büyüklerin küçüğü, şu ikisinden küçük olanı, dar olanı alacağım bakın. Evet, kimi alıyorum? 18'i alıyorum. Evet, küçüklerin büyüğünü alıyorsunuz. Küçüklerin büyüğü hangisi? 3'ü alıyorsunuz arkadaşlar orada da. Evet, bu da M kesişim N'in elemanlarının oluşturulduğu küme. Peki şimdi düşünelim. S, M birleşim N kaç elemanlıdır? Aralıktaki tam sayı adedi nasıl bulunacaktı? Yine çok önemli değil mi arkadaşlar? Üst sınırdan alt sınırı çıkaracaksınız. 23'ten eksi 1'i çıkaracaksınız. Her iki uç eşit, dikkat edin bakın. Artı 1'i unutma. Evet, 24, 25 tane tam sayı değeri vardır. Peki bu aralıkta S, M kesişim N'in kaç tane tam sayı değeri vardır? 18'den 3'ü çıkaracaksın. 18 eksi 3. Evet, burada 3 eşit değilmiş bakın arkadaşlar. Burası gitti. Burayı atalım. Evet, 18'den sadece 3'ü çıkaracaksınız. Eşitlik bir tanesinde olduğu zaman 15 tane tam sayı değeri vardır. Senden ne istiyor? Bunları çıkarmanı istiyor. Evet, 25 eksi 15. Cevabımız da ne olacak? 10 olacak arkadaşlar. Evet, yıldızımız 2 tane. Çok dikkat ediyorsunuz. Bakın burada yaptığımız hata 3'te eşitlik yoktu. Burada da olmamalı. O yüzden M kesişim N'in evet eleman sayısını bulurken üst sınırdan alt sınırı çıkarıyorum sadece. Eksi 1 artı 1 yok diyorum. 25 tane birleşimde 15 tane kesişimde çıkar. Cevabımız ne olacak? 10 olarak karşımıza çıkacak. Peki devam edelim. Soru 7. Peki bir eşitsizlik var. Bir ucunda köklü sayı var. Eğer böyle bir eşitsizlikle karşılaşırsanız çok basit bir yöntemimiz var. Eşitsizliğin eğer karekökse tabii karesini al. Kökten kurtul. Daha rahat yorum yaparsın. Yoksa kök 3'ün yaklaşık değeriyle işlem yapmak zorunda kalırsın. O da seni zorlayacaktır. Peki nasıl alınır hocam? Çok özel durumlar var. Onları o başlık altında inceleyeceğiz ama burada sorun yok. Her iki uç pozitif olduğu için direkt karesini alabiliyorsun. 5'in karesi 25. A'nın karesi A kare. 5 kök 3'ün karesi, dikkat et, 5'in karesi 25, kök 3'ün karesi 3 çarp 75'e eşittir. Şimdi işimiz basit mi? Tabii ki basit. A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Bir kere A pozitif olmalı. Hani karesi 25'ten büyük olan tam sayıları düşünürken A'ya negatif değer verebilirim. Çünkü karesi pozitif olur ama A burada orijinal eşitsizlikte 5'ten büyük olduğu için pozitif olmak zorunda. Peki kim olabilir? Karesi 25'ten büyük. Evet, tam sayılar. 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81 olmaz. Çünkü üst sınırımız 75. 6, 7 ve 8 olmak üzere 3 farklı, evet, ne vardır? A'nın alabileceği tam sayı değerimiz vardır diyoruz. Peki bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aynı zamanda basit eşitsizliğin ilk videosunda son sorusu, yine iki tane yıldız koyuyoruz. Oldukça hoş bir soru. Güzel bir tanım verilmiş bakın. X sayma sayısı ve Y tam sayı olmak üzere. T, X, Y, X eksi Y, X artı Y açık aralığı tanımlanıyor. Yani X ve Y yerine yazacağımız sayılarla bir açık aralık, X'ten Y'yi çıkarıp X ile Y'yi toplayarak bir açık aralık tanımlayacağım. Örneğin demiş bakın 23. Sen X yerine 2, Y yerine 3 yazarsan 2 eksi 3 ile 2 artı 3 gelecek. 2'den 3'ü çıkar. Eksi 1. 2 ile 3'ü topla ne olacaktır? Orası da 5 olacaktır. Peki şimdi bakalım sorumuza. T73 ifadesinin belirttiği aralıktaki T73 ne belirtir bize? T73'ü yazıyorum, eşittir. Evet, X ile Y yerine yazacağım 7 ile 3'ü çıkarıyorum. 7 eksi 3 virgül 7 artı 3 diyorum. Peki ne olacak T73? Bakalım hemen. 7'den 3 çıkar 4. 7 ile 3'ü topla 10. Bu aralığın belirttiği tam sayıların adedi x'miş arkadaşlar. O zaman x neye eşittir? 10 ile 4 arasında açık aralık. 10'dan 4'e çıkar. Üst sınır eksi alt sınır eksi 1. Evet, ne olacak? 5 tane tam sayı vardır o aralıkta. X 5'e eşitmiş. Peki yx iki basamaklı sayısı için tyx'in belirttiği aralıkta kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Hemen tyx dediği şeydeki x neye eşitti arkadaşlar? 5'e eşitti yazalım ve açık aralığımızı oluşturalım. Dikkat edin, x'ler y'ler karışabilir. İlk yazdığımız şeyin adı x'tir. Yani bunu x gibi düşüneceksiniz. Çünkü x'ten y'yi çıkarıyorum bakın. Burası y eksi 5 olacak. Yanında da evet y artı 5 açık aralığı oluşacak. Bu aralıktaki tam sayı adedini nasıl bulacaktık? Açık aralıktaki tam sayı adedini bulmak için üst sınırdan alt sınırı çıkarıyorum. Y artı 5'ten y eksi 5'i çıkarıyorum. Dikkat edin. Her iki uç açık olduğu için eksi 1'i unutmuyorsun. Evet, ne oluyor bakın. Eksi y ile artı y birbirini götürüyor. Eksi eksi artıya dönüyor burası. 5 burada, 5 de burada 10. Eksi 1'den Evet, sanki çıkmayacakmış gibi y'den dolayı ama y'ler ne yapıyor arkadaşlar? Birbirini götürüyor ve cevabımız ne oluyor? 9 farklı tam sayı değerimiz vardır diyoruz. Evet, belirttiğimiz gibi basit eşitsizliğin ilk videosunun son sorusuydu arkadaşlar. PDF'leri açıklamalara ekledik. Mutlaka kendiniz de ayrıntılı bir şekilde videoyu dinledikten sonra çözmeye çalışıyorsunuz bu soruları. Özellikle yıldız koyduğum iki soru çok önemli. Bu iki soruyu ayrıntılarıyla incelemenizi istiyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.